Abi güzel güzel alın.
Sen rahatına bak.
İşleri böyle şey kimseye başla.
Şimdi 12.30'a mı geliyor?
Şimdi Ramazanlıktan çıktık. Arada mesela pek bir zaman yok. Şu an gelen eşyaların hepsi yerlidir. Yani ortalama 70-80 bir düşüş var. Ama talep yok. Çiftçi kan ağlıyor. Esnaf olarak, küçük esnaflar olarak zabıtalar tarafından baskıdayız. Ama seyyarlar, dışarıda satanlar, vergi kaçıranlar, yani çiftçi kan ağlıyor. Arada pazarcı esnafı kan ağlıyor. Millet de talep yok. Ucuz oldukça yani maliyeti kurtarmıyor artık. Gelir gideri karşılamamak artık karşılamıyor. Yani etiketlerimiz göz önünde zaten. Alamıyorum pahalılık derdi çeken söylentileri Ramazanlıkta vardı ama şu an etiketler hepsi göz önünde yani. Yani maliyet fiyatına. Yani bir araba Antalya'dan buraya 30-40 bin liraya sadece yakıtı masrafı var. Alım gücüyle alakası da kalmadı yani. Etiketler hepsi göz önünde.
Çok güzel. Ha üç tane şey marun aldık. 10 kalsaydı adam. Allah razı olsun. Domates da 17. Şeyde salatalık da 10, 15. Aldık yeter ne yani?
Havalar sıcak olmuş, fiyat düşmüş mü?
He düşmüş çok şükür he.
Ya ısındı, havalar ısındığından düştü yani. Yoksa enflasyondan değil yani. Enflasyonun düştüğünden değil. Enflasyon gene yüksek.
Alım gücü zor ama hava sıcak diyor.
Dedin ya, çalışırsan, para kazanırsan alırsın. Yoksa nerede alacaksın? Tabii akaryakıt bugün 48-49 lira. İster istemez bunlara da yansıyacak tabii.
Yazın olduğu gibi havalar sıcak olduğundan dolayı ürünler çürüme yapıyor. Onun için halcı da esnaf da elinde ürün kalmaması için ucuza veriyor. Bu da milleti çekiyor pazara. Ondan dolayı yani ürünlere karşı talep var. Canlanma kışa göre daha çok. Malum var tabii, nakliye bundan 4 sene evvelinde Adana'dan buraya 2,5 liraydı. Şu an 16 lira. 16 bin lira. 2500 lirayken 16 bin. İster istemez fiyatta da kilo başı 2 lira üstüne koyuyor. 2 lira aracı, 2 lira esnaf koyunca bu 4 lira oluyor. Toplumun cebine yansıyor. 10 kiloda 40 lira. 40 liraya bir ürün eksiliyor. Her yükselişte bir ürün çantadan eksiliyor.
Valla şu an işlerimiz vasat bir durumda ilerliyor. Tabii haliyle yaz sezonu geldiği için biraz işlerde düşüklük var.
Düşüş var daha doğrusu. Genelde nakliyeyi biz karışmıyoruz. Firmalar kendisi getiriyor. Onun da üzerine yansıtıyor haliyle. Ve dolayısıyla fiyata yansıtır bu da.
Mazot tabii düşerse hayli hayli tabii etkiler, daha da etkili olur. Daha da vatandaş alma gücü artar yani. Biz ona inanıyoruz.